Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu güzel yeleğimizi, yelpaze yelek artı hırka projemize devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, yeleğimizin yarısını geçmiş bulunmaktayız. Ben e, yeleğin birinci bölümünde bu e, yakanın V yaka bir yelek arkadaşlar, bu V yakanın kesiminden bahsettim ve modelin nasıl kurulacağı hakkında bilgi verdim. İkinci bölümde de bu koltuk altı kesimini yaptık ve modelimize devam ettik. Ayrıca iki videoda da özellikle beden büyütme hakkında da bilgi verdim. Üçüncü videomda da bu arka koltuğun daha az kesileceğini hakkında bilgi verdim. Ve dördüncü videoda da bu yaka, arka yaka oyuntusunun nasıl yapılacağı hakkında bilgi verdim. Şimdi bu bölümde de arka yaka, pardon arka kol oyuntusunu yapacağız ve ön kol oyuntusuna da devam ederek bir de yeleğimize ve hırkamıza devam edeceğiz. Şimdi ben bu yeleğin yelek bölümü aynı bu şekilde, herkes aynı şekilde örecek. Hırkada sadece bir kol ekleme yapacağız. Kolu da zaten ben çalıştım. Sizinle de diğer kolu beraber çalışacağız. Şimdi burada <clears throat> şurası yirmi sekiz sıra haraşomuz vardı. Burada da yirmi sekiz santim olacağını söylemiştim. Fakat şurada üç sıradan önce bir şeyimiz var, kol oyuntumuz var. Hemen onu yapacağız. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi ben burası benim yirmi dört yirmi beş sant, yirmi dört yirmi beş diş oldu herhalde. Ben buna göre ayarlamalarını yapıyorum. Şimdi siz de aynısını yapıyorsanız zaten hiçbir sorun çıkmaz Allah'ın izniyle. Şimdi bakın, burada böyle aşağıya doğru indik ve tek tek yukarıya doğru çıkıyoruz. Bir delik, iki, iki tane iki delik. Şimdi üç tane üçlü deliğimize başladım ve yukarıda da yaka, kol oyuntusunu yapmaya başlayacağız. Şimdi ikinci, üçüncü deliklerimi açacağım. Siz de burada aynı bu seviyeye gelin ve burada üçüncü deliğimizi açarken de bir yandan da şeye kol oyuntusuna devam edeceğiz. Şimdi hemen şuradan devam edelim. Şimdi üçüncü deliklerimizi açacağım. Yani ikinci, üçüncü deliğimizi açıyoruz. Hemen burada on iki tane ilmeğimi keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi dört tane haraşamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi yine on iki keseceğim. dört, dört öreceğim, on iki keseceğim, dört öreceğim ve on iki keseceğim. bir, iki, üç tane deliğimiz olacak. Onları yapalım. Şimdi ben bakın burada dilimimi kapattım. Şu dilimimi kapattım. Bakın dilimimi kapattım. bir, iki, üç tane deliğimi açtım. Bundan sonra arka kol oyuntusunu yapacağız. Hani buraya dikkat edin. Zaten bu modelin simetrisi ama kesimlerde farklılık olduğu için buraları da izlemenizi ancak yapabilirsiniz. Yani kendi başınıza biraz zor ayarlaması. O yüzden buraları izlerseniz daha rahat bir şekilde yeleğiniz veya hırka yapıyorsanız hırkanızı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar dört beş gündür video çekemedim. Dişlerim çok ağrıyordu. Dişçiye gidiyordum ve kanal tedavisi yapılıyor. Köp, köprü yapılmıştı önceden. Onun altındaki dişler mahvolmuş. Onlarla uğraşıyorum. Ağrıdan çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi antibiyotik ve ilaçlarla devam ediyor hala dişlerim yapımı. O yüzden şimdi ilacın etkisiyle biraz hafifledi ve videoyu yarım bırakmamak için sizlere devamını çekiyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Zil butonuna basarsanız da bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Yaptığım bütün çalışmalar oynatma listesinde sırasıyla yayında. Birinci bölümden son bölüme kadar sırasıyla izleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi burada <clears throat> önemli olan şu arkadaşlar. Şuradan e, toplamda otuz beş tane ilmek e, şey yapacağız. iki, dört diye sayacağım. Şimdi şuraya kadar biraz daha öreyim. E, arkadaşlar ben sipariş yapmıyorum. E, sipariş yapan arkadaşlar için yaptıklarını benim YouTube e, e, kanalımdan yaptıkları modelleri bana Instagram'da organik dantel olarak geçiyorum. Oraya atarlarsa resimlerini ben de sayfamda paylaşım yaparım. Şimdi e, yukarıdan e, omuzdan aşağıya otuz beş tane ilmek e, şey yapacağız. E, buraya e, otuz beş ilmekten sonra e, dönüşlerimize başlayacağız. E, şu arka yaka, e, arka kol oyuntusu için. Şimdi ben bunu toplamda elli ilmekle e, yapmıştık koltuk altı e, ve kol oyuntusunu.
Şimdi diğer yeleğimde altmıştı. Onlar otuz beş değil kırk beşten yapabilirler. Yani onu da belirteyim. Ama bunu birebir aynısını yapıyorsanız şu anda otuz beş ilmek olunca geri dönüşlere başlayacağız. Şimdi hemen sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş. Bakın otuz beş tane ilmeğim var. O şu otuz altıncı ilmeğim. otuz altıncı ilmeğe geldim. Buraya geldim. Hemen bunu örmeden geri çeviriyorum. Bunu örmüyorum ve devamını örerek aşağıya kadar ineceğim. Aşağıda da şu üç tane şeyimize atacağız ilmeklerimizi ve örerek yukarıya doğru geleceğiz. Yine burada geri dönüşlerimiz olacak. Zaten üçer üçer dönüyorduk. Yine aynı şekilde dönmeye devam edeceğiz. Ben bir örüp geleyim. Şimdi ben açtı. Şimdi ben aşağı doğru ördüm, geldim buraya. Bakın bu birinci dönüş yaptığımız deliğimiz var. Şurada gördüğünüz üzere. Şimdi buradan üç, altı tane kalınca o deliğimize geliyoruz. altı tane kalınca bakın şöyle buradan döneceğiz. O yüzden iki, daha doğrusu şöyle anlatayım. Bakın dört tane bıraktım. Bakın dört tane bıraktım. iki, şu deliğimiz burada. iki, dört tane bıraktım. Bu bunu alıyorum. Burada üç tane kalıyor. Şimdi buradan geri dönüyorum. dört tane kalınca şöyle bakın ördüm. Deliğimi, deliğime dört tane kaldı. Bunu aldım ve buradan geri dönerek yine aşağıya kadar öreceğim ve yine buraya geleceğim. Bu işlemi toplamda beş kere yapacağız arkadaşlar. Aynı şeydeki öbür kol, arka kol oyuntusu gibi bu da beş tane olacak. İlkini örmedim. Yine aşağıya doğru ön, öreceğim. Bu ikinci dönüşümüz oldu. Ben aş-, öbür dönüşte bir daha göreceğim. Şimdi ben yine bu dön, döndüğümüz yere koltuk altına geldim. Bakın dört ilmek kalıncaya kadar şu bir önceki döndüğümüz yer. Burada üçlü gruplar halinde bir, iki, bu üçüncü grubumuz olacak. Bunu alıyorum. dört ilmek kalınca şu delikten bir son bir önceki deliğimizden buradan devam ediyoruz, dönüyoruz ve Bunun etrafından çeviriyorum. Zaten bu detayları aş-, diğer e, koltuk altı ve yaka kesiminde zaten anlattım. Şimdi bunu aşağı kadar öreceğim. Bakın bir, iki, üç tane e, üçlü grubumuz oluşmuş oldu. Şimdi ben bunu aşağı kadar öreceğim. E, aşağıda da kesmeye başlayacağız. E, şimdi ben bunu öreyim. E, aşağıya da yeniden görüşelim. Şimdi arkadaşlar bakın ben e, burada bir, iki, üç, bir, iki, üç, şu dönüşleri sayarsak dört tane oldu. Şimdi şuraya geleceğim ve buradan e, aşağıya doğru e, yeniden döneceğim. Ama dön, e, yerimiz, yerimi de hatırlatmak istedim. Bakın e, ikinci, üçüncü deliklerim bitti. Bakın şimdi ilk dördüncü deliğimi açacağım. Yani birinci, dördüncü deliğimi açacağım. Zaten ikinci, dördüncü delik tam koltuk altı oluyor. Şimdi burada hemen e, açmaya başlayacağım. E, sizin de aynı e, şeyde benimle aynı örüyorsanız zaten sizin de bu şekilde denk gelecektir. Şimdi bakın dördüncü e, ilk deliğimi açacağım. sekiz ilmek öreceğim. on iki tane keseceğim. dört örüp on iki kesip devam edeceğim. Buraya yükseleceğiz. Yani buraya da bir e, delik açacağız. dört, toplamda dört deliğimiz de e, bu dönüş işlemimiz bitireceğiz. Bu ilmeklerimi açayım. Burada son dönüşümüzü yapacağız. Şimdi ben bakın bir, iki, üç, dört. İlk dördüncü deliklerimi açtım. Bakın e, buraya geldim. Şimdi burada son dönüşümü yapıyorum. Hemen bunu aldım ve dönüyorum etrafından. Bu son dönüş oluyor. Şimdi aşağıya kadar öreceğim. Aşağıda o ilmeklerimi arttırmalarımı yapacağım deliklerin oradakine. Daha sonra da e, yine e, bun, bunların hepsini örüp geleceğiz. Orayı yeniden görüşürüz orada. Şimdi ben bunu aşağı kadar öreceğim. İlmeklerimi arttırıp yeniden burada buluşalım. Şimdi ben e, bu dört delik delikli bölümdeyim. Bakın şurada dört deliğimiz var ve ilmeklerini attım. Şimdi o ilmeklerimi ördüm ve bu geri dönüş yaptığım yere geldim. Artık geri dönüş yapmıyoruz. Şimdi bütün ilmeklerimi öreceğim. Sadece bakın şu geri döndüklerimi şu alttan alıyorum. Şöyle takıp ikisini bir örüyorum. Devam ediyorum. Bakın iki tane normal ördüm. Bunu aldım. Alttan bunu aldım. Taktım ve ikisini bir örüyorum. İki tane ördüm. Yine alttan aldım. Bunu alıp devam ediyorum.
Bu şekilde bunu sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi öreceğiz ve e, burayı e, toplamda yine üç diş haraşa şeklinde e, yapacağız. Şimdi bakın bitiriyorum. Bitti bu geri dönüş ilmeklerim. Bakın bu şey gayet güzel oldu. Şimdi ben bunu e, toplamda e, altı sıra yani üç diş haraşa öreceğim. E, ondan sonra koltuğunu e, bu e, kol evini e, açacağız ve e, ön e, kol evi için ilmeklerimizi atacağız. Şimdi ben bunu toplamda altı sıra yani üç diş haraşa öreyim. Şu anda bakın şu delikteyim, yani dördüncü delikteyim. Bu deliğimizin bitiminde e, zaten e, burası da bitmiş olacak ve e, öbür dördüncü delikte de e, öbür şeye başlamış olacağız. Şimdi ben bunu altı sıra üç diş haraşamı yapıp yeniden buluşalım. Evet arkadaşlar, koltuk altı kesimimiz bakın bitti. Ben altı sıramı ördüm. Burada şimdi bir, iki, üç, dört delikli yerimi de bitirdim. İkinci dördüncü deliğimi açacağım ve burayı da burayı da keseceğiz arkadaşlar. Yani koltuk altını da arka koltuk altını bitireceğiz. Şimdi burada bakın bu tarafta üç diş, onu da söyleyeyim. Şöyle bakın bu tarafta bir, iki, üç diş oldu bu dönüşlerimizde. Bakın bu tarafta daha bir, iki dişte. Şuradan itibaren iki diş oldu. Şimdi bu sırayı da geçeceğim. Arka sırada o tarafı keseceğiz. Şimdi burada on iki tane ilmeğimi keseceğim. İkinci, dördüncü deliklerimi açacağım. Tam burası koltuk altının tam ortası oluyor. iki, dört. Ben bu keseyim, deliklerimi açayım. E, yeniden şurada buluşalım arkadaşlar. Şimdi ben burada dör, e, deliklerimi açtım. bir, iki, üç, dört. İkinci, dördüncü deliklerimi açtım. Tam yukarıya kadar geldim. Şimdi burada e, artık e, kol oyuntusunu e, direkt keserek yapacağız. Şimdi burada elli ilmek keseceğiz. elli ilmek de sonra arttıracağız. Çok sıkı kesmeyin. bir, iki, normal bir şekilde kesin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben bunu elli ilmek kesip sonra buluşalım.
Şimdi bakın ben elli ilmeğimi kestim. Bakın burada da zaten şu arttırma yerindeyim. Hiç bu tarafa ilerlemiyorum. Bakın elli ilmeği kestim. Son ilmeğim şurada. Hemen buradan e, şey yapacağım. E, şimdi bu elli ilmeği ben bunda bu e, gri renkli e, şeyimde elli ilmekli yapmıştım. Öbür e, benim e, kahve köpüğü yaptığım yeleğimde altmış ilmekti. Yani o videoya devam edecek, e, onu yapan arkadaşlar için söylüyorum. E, yarım kalanlar için diyorum. Onlar altmış ilmek kesecek, altmış ilmek arttıracak. Ama ben bunda elli ilmek kestim, elli ilmek arttırıyorum. Şimdi bakın buradan şu arkadan giriyorduk. Şu iki ilmeğin arasından giriyoruz. Burada ilmeğimizi arttırıyoruz. bir, elli ilmek kestim, elli ilmek arttıracağım. iki, üç, dört, bu şekilde elli ilmek arttıralım. beş, bakın şöyle elli ilmek arttıralım. Ondan sonra yeniden buluşalım. Şimdi elli ilmek arttırdım. Bakın şimdi bunu normal olarak devam edeceğim ben örmeye. elli ilmek arttırdım. Aşağıda da yüz on ilmeğim var. Ee, siz de kaç sayıda başladıysanız ona göre burada ilmek sayınızı da ayarlayabilirsiniz. Ben bunu e, şimdi öreyim. Şurada bir işlem yapacağız. Oraya kadar bir gelelim. Şimdi ben bu elli ilmeğimi örerek geldim. Bakın şurada bir delik olmaması için yapmamız gereken var. Şimdi ben bunu da ördüm. Şurada aşağıdan bir tane diş şey alıyorum. Bakın şuradan şu teli almıyorum. Şeydeki bir tane alıyorum, bunu takıyorum şişime. Bununla bunu ikisini bir örüyorum ki burada delik olmuyor. Bir daha göstereyim. Bakın şu şekilde ya. Bakın şu şekilde. Şuradaki şu teli değil. Bu teli alırsanız yine delik olur. Şuradaki ilmeğimi, ilmeğimi alıp şişime takıyorum ve ikisini bir örüyorum ilmek sayım değişmemesi için. Bakın hiçbir delik oluşmadı. Şimdi devam ediyorum. Şimdi normal üç diş yani altı sıramı öreceğim. Bu dördüncü deliklerimin ilmeklerini atacağım. Bakın bu deliklerimin ilmeklerini atacağım. Burası da zaten üç diş olacak. üç diş olduktan sonra ön yaka kesimini yapacağım. Pardon, ön kol kesimini yapacağız. Şimdi ben bunu öreyim üç diş altı sıra, sonra yeniden inşallah buluşuruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın arkayı bitirdik. Ön bedene geldik. Ön bedene de şurayı göstereyim. Burası tam bizim e, koltuk altındaki orta noktamız. iki dört deliğimiz var. Bakın dört deliğimiz var. Şimdi burada yine burada, burada, burada ve burada biraz e, bir aşağıdan başlayacak. Yine dört deliğimiz olacak. Şöyle artık e, aşağıya doğru inişe geçeceğiz. Aynı şu iniş gibi e, yapacağız. Şu dört deliği şimdi şurada buralara yapacağız. Buraları açalım deliklerimizi. Buraya gelince burada yine e, geri dönüşlerimiz başlayacak. E, ön kol e, oyuntusunu yapacağız. Şimdi ben deliklerimi açayım. Şurada buluşalım. Şimdi ben e, aşağıda deliklerimi açtım. Dört deliğimi açtım. Buraya geldim. Bakın şurası e, şey yeri tam. Şimdi buradan e, başlangıç yeri, ilmek attığımız yerin. Şimdi buradan bir iki tane ördüm. Şu üçüncünün etrafından dolanıyorum. Bu ilmek attığımız ön tarafımız. Üçüncünün etrafından dolandım ve aşağıya kadar öreceğim. Tabi aşağıda da ilmeğimi atıp modelime devam edeceğim. Ben onu yapayım. Burada yeniden buluşalım. Bakın şimdi yine bu kol kısmına geldim. Şimdi burayı örüyorum. Bakın örüyorum. Şu geri döndüğüm yer. Buradakini alıp takıyorum. Bunu da örüyorum. Bir tane örüyorum. Bakın onu yaptıktan sonra bir tane örüyorum. İkincinin etrafından dolanıyorum. Burada ikincinin etrafından dolanıyoruz. Aşağıya kadar öreceğim. Yine buraya geleceğim arkadaşlar. Aşağıda da tabii modelimize devam ediyoruz. Şimdi yine bakın bu koltuk altına geldim. Örüyorum. Bu dönüş yaptığım yere geldim. Bunu alıp yukarıya alıyorum. Örüyorum. Ondan sonra bir tane örüyorum. İkincinin etrafından dolanıyorum. Bu şekilde biraz yapalım. Ben size ne kadar yapacağımızı söyleyeyim. Biraz örelim. Ondan sonra yeniden buluşalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakın şurada birinci dönüşü yaptık. Bu iki. İkinci dönüşü yaptık. Bu üçüncü dönüşteyiz. Ben biraz öreyim. Kaç dönüş olduğunu da size bahsedeceğim. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere ben burada sekiz kere gidip gelerek burada geri dönüşler yaptım. Bir tane ördüm. İkincinin etrafından ip dolayarak döndüm. Zaten onu anlattım size. Ee, Az önce. Şimdi bakın burada nereye kadar gelmiş olduk. Tabi burayı yaparken buradakileri de şey yaptım. Şurası tam orta noktamız. iki, dört delik. Sonra ikinci, dördüncü deliğimizi açtık. Daha sonra bir, iki, üç, üçüncü deliklerimi açtım. Şimdi yine bir, iki, üç, üçüncü deliğimi açacağım. Son bu üçüncü deliğimi açacağım. Artık burada geri dönüş yapmadan devam edeceğim. Hemen onu yapalım. Şimdi ben bakın burada e, ikinci, üçüncü deliğimi açtım. Şimdi devam ediyorum örmeye. Burayı bakın şuradakini şuradakini alttan alıp üste takıyorum. Buradan sonra artık hiçbir şey yapmadan dümdüz sonuna kadar geleceğim. Artık burada geri dönüşlerimiz bitti. Normal olarak öreceğiz. Ee, ve e, şeyimizi de etek ucundaki e, o deliklerimizi de yapmaya devam edeceğiz. Ben burayı bir saniye şey yapayım. Bunu şimdi e, ön yaka e, V oyuntusuna kadar örelim. E, V oyuntusunda e, yeniden şey yapacağız. O V oyuntusunu e, tersten olduğu için onu da göstereceğim. Hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Şimdi bunu bitiriyorum ben. Hı, evet. Şöyle bir göstereyim size. Bakın. Şimdi buradaki artık koltuk altını bitirdik. Burayı artık sonuna kadar hepsini öreceğiz. Burada da bakın e, ikinci, üçüncü delikteyim. bir, iki, üç delik yaptık. Bu ikinci, üçüncü delikteyim. Geleceğim. Bunları dolduracağım. Gene gideceğim. Burada aşağıya doğru devam edeceğim böyle. Bu üç, son iki tane iki, bir daha iki, sonra bir, sonra yine çıkışa başlayacağız. iki, iki, üç, üç diye. Yani şuranın şu anda bakın şuradayız. Şu bakın şu birinci üçlü, şimdi ikinci üçlü şuradayız. Bakın iki, iki, bir diye bu şekilde öreceğim. E, ta ki şu yaka oyuntusuna gelene kadar e, biraz e, öreceğim. Ondan sonra e, yine yaka oyuntusunda buluşacağız. E, şurayı, şuraya şu kadar öreceğiz arkadaşlar. yirmi dört yirmi beş sıra gibi haraşa diye düşünün. O kadar öreceğim şöyle. Daha sonra şuradan itibaren yeniden yaka oyuntusunu e, bu tarafı da e, aynı şekilde yapacağız. E, şimdi siz de e, bu şekilde yapın. E, burayı da e, örerek devam edin. Orayı da yaklaşık olarak e, bunu da işte e, iki, dört yani yirmi yirmi beş yirmi beş diş gibi yapalım haraşayı. E, burada da ben size nerede yaka oyuntusuna başlayacağımızı e, Göstereceğim. Şimdi bu şekilde bakın inecek, sonra yeniden çıkacak. E, şimdilik benim bu bölümde de anlatacaklarım bu kadar. E, sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. İyi akşamlar, iyi günler.